Yine başka bir ifadesini naklederek ben konuşmama son vermek istiyorum. Orada da diyor ki, biz diyor doğru İslamiyet'i ve İslamiyet'e layık doğruluğu yaşamak mecburiyetindeyiz. İşte doğru İslamiyet nedir? Ve İslamiyet'e layık doğruluk nasıl yaşanır? Onun hayatında bunu görmek mümkün. O ve onun gibi büyük zatların. Bunu hakikaten bir tarafkirlik şeyiyle söylemiyorum. Bugün bütün dünya ona koşuyor. Dünyanın birçok ülkesinde 60'ı aşkın adına konferanslar, sempozyumlar, paneller düzenlendi. Birçok ülkede, Endonezya'sından Filipinler'ine varıncaya kadar, şimdiye kadar biz basit politik ceryanların arkasında koşmuşuz. Fakat esas İslamiyet'in özünü, mağzını biraz evvel Muhammed Bey'in de ortaya koyduğu gibi bu asırda İslamiyet nasıl yaşanır, nasıl yaşanmalı? Bu kadar zor şartlar içerisinde bir taraftan nefsimiz, bir taraftan sosyopolitik şartlar, bir taraftan din düşmanlarının bu kadar hücumlarına karşı biz rağmen nasıl İslamiyet'i, doğru İslamiyet'i yaşayacağız? İşte o bu kitapta saklı, diğer eserler de malumunuz Almanca'ya tercüme olmuş durumda. Ayrıca zor şartlar altında İslam hizmeti nasıl yapılır, onları da bu kataloglarda ve buradaki sergilenen eserlerde görebiliyoruz. Ben fazla uzatmak istemiyorum. Başta Diyanet İşleri Başkanlığı olarak teşkilatımızı ve ondan sonra da Almanya'daki ditib organizasyonu ve bilhassa özellikle bu serginin yapılmasına zemin hazırlayan, kucaklayan ve büyük gayretler sarf eden Duisburg'daki Merkez Camimizin teşkilatını ve onun başkanı Muhammed Albey'i tebrik ediyorum. Güzel bir hizmete vesile oldular, oluyorlar ve ilk adımdır. Ümit ediyoruz, dua ediyoruz. İnşallah bu kaderin bir cilvesidir. Daha birçok ortak güzel hizmetlerin meydana gelmesine ve yapılmasına zemin hazırlanır, vesile olurlar. Tebrik ediyorum kendilerini, teşekkür ediyorum. Tebrik ediyorum aslında çünkü hizmet yapanları tebrik etmek lazım ve dua ediyoruz. Bediüzzaman Hazretlerinin de duasının şumulüne girdiğine inanıyoruz. Çünkü o öyle diyor. Velev diyor bu eserleri benden veya sözlerden bir defa ders alan Kur'an talebesidir. Benim maddi manevi, benim bütün manevi kazançlarıma dahildir.
Ben bilmesem de rahmet-i ilahiye onu bilir. Yani Allah bilir. Dolayısıyla yapılan hizmetler asla boşa gitmeyecektir. Bunların hepsinin mükafatını bizler ziyadesiyle ahirette alacağız. Şaşıracağız belki. Allah'ım ben böyle bir işte bulunmamıştım. Rabbimiz de buyuracak ki bak sen şurada şöyle bir hizmetin başlangıcını yapmıştın. Güzel bir hizmetin ilk çekirdeğini atmıştın. Ondan sonraki bütün güzel hizmetlerin es-sebebu kel-fail sırrınca ortağısın. İşte onlardan gelen, o şirketlerden gelen manevi kazançlardır bunlar. Bunlara muhatap olacağız. Rabbim hayırlı hizmetleri netice verecek şekilde inşallah bizleri güzel hizmetlerde istihdam buyursun. Hepinizi tekrar selamlıyorum. Allah'a emanet olun.
Bu serginin açılışı için yine İstanbul'dan gelip katılan Bediüzzaman Hazretlerinin talebelerinden Mehmet Fırıncı ağabeyin sergiyle ilgili düşüncelerini almak için kendisini kürsüye davet ediyoruz.
Efendim selamünaleyküm. Hoş sefa geldiniz. Çok böyle hakikaten tahminimizin fevkinde bir güzellik. Bu Avrupa memleketlerde, hususen Almanya'da ve yani Muhammed Bey kardeşimiz burada artık. Bütün yani Diyaneti de temsilen hepsine teşekkür ediyor, tebrik ediyoruz. Allah razı olsun diyoruz. Efendim, hakikaten tabii yani bize gelen bu güzellikler tabii kolayca gelmiyor ve gelmedi ve işte bunun nasıl, hangi şartlardan geçerek bizim bu hem dünya hem ahiret saadetimizi temin eden manevi maceranın bir şeyi burada görünüyor yani sergisi. Allah inşallah daha böyle çok hizmetlere muvaffak kılsın, Allah rast getirsin. Hepinizin duaları da beni de dahil edin. Esselamu Aleyküm.
Değerli misafirler, sergimiz 3 Ocak'a kadar devam edecek inşallah. Her gün saat 10'dan 21'e kadar sizleri, ailelerinizi, komşularınızı, çoluk çocuklarınızı bekliyoruz inşallah. İster rehberlerimiz eşliğinde, ister kendi başınıza sergimizi gezebilirsiniz. Birkaç dakika sonra ikindi namazı okunacağı için, ikindi ezanı okunacağı için sergimizi ister namazdan önce, ister namazdan sonra gezebilirsiniz. Şimdi sergimizin sembolik açılımını yapacağız. Kurdeleyi de kesmek üzere Fırıncı ağabeyi, Muhammed Al ağabeyi, Faris Kaya Bey'i, Said Yüce Bey'i ve misafirlerimizi buraya kürsüye davet ediyoruz.
Hayırlı olsun efendim. Sergimiz de başlamıştır.